Merhaba YouTube ailesi, bir yeni videomda tekrar beraberiz. Bugün size Honor Choice X3 Lite Bluetooth kulaklık tanıtımı yapacağım. Kutunun dışına göz atacak olursak hemen bir de yanında temel özellikleri yazmakta, 28 saat kadar şarj ömrü olduğu ve çift cihaz desteği aynı zamanda güçlü bir hoparlör ve bas olduğu yazmakta. Dilerseniz kutuyu açalım. İçinde kulak içi kulak yapısına göre değiştirilebilir yedek silikon uçlar, kullanım kılavuzu, kulaklıklar ve şarj kutusu karşımıza çıkmakta. Bunları bir kenara bıraktıktan sonra kulaklık şarj kutusunu açalım. Şunu söylemek gerekirse kulaklığın şarj kutu tasarımı birazcık büyük, çizilmeye müsait gibi malzeme kullanılmış. Şarj kutusu açma kapama kapağın mıknatısı baya güçlü olduğunu söyleyebilirim. Kulaklıklar da kutuya sağlam bir şekilde oturuyor ve aynı zamanda kulaklıkların mıknatıs özelliği de güçlü gözüküyor. Kutudan kaza ile düşme gibi bir şansının olmadığı bariz belli. Kutunun ön tarafında şarj durumunu gösteren bir led bulunuyor. Muhtemelen şarj azaldığında kırmızı ya da sarı ışık yanıp sönecek. Şarjı dolu iken yeşil ışık yanmakta. Kutuda herhangi bir reset tuşu bulunmamakta. Ve kablosuz şarj özelliği de yok. Şarj girişi Type-C olması kullanıcılar için kolaylık. Cihazın en büyük özelliğinin çift cihaz desteğinin olması, siz bir tablet ya da bilgisayarda kulaklığınız ile müzik ya da film izlerken telefonunuz çaldığı zaman direktmen çağrıya bağlanıp görüşme yapabileceksiniz. Kulaklıkta dokunmatik sensörler bulunmakta, stereo hoparlör özelliği bu kulaklıkta var dostlar, aynı zamanda aktif gürültü engelleyici bulunmakta, 10 milimetrelik sürücü çapına sahip, aynı zamanda dinamik sürücü hakim. Android, iOS ve Windows işletim sistemleri ile uyumludur. 5.3 Bluetooth teknoloji barındırıyor, bu da oyun severler için sevindirici bir durum, oyun oynarken ses gecikmesi minimum seviyeye düşürür. Kulaklıklarda 45 mAh batarya ve kutusunda ise 500 mAh'lik batarya bulunmakta, bu da videonun başında söylediğim gibi 28 saate tekabül eden şarj süresi vermekte bizlere. Kulaklıklar ile 6 saate kadar batarya ömrü bir kullanım kutu ile yaklaşık 5 kez tam dolum yapmaktadır. Kulaklığımızda İp x4 su sıçramalarına ve toza dayanıklık mevcut, aynı zamanda çağrı gürültü engellemeye sahip iki mikrofona sahip. Android telefonlar için Google Play Store'de uygulaması mevcut iken ne yazık ki iOS'ta uygulaması henüz yok. Uygulama üzerinden kulaklıkların şarj durumunu görme, tuş komut atama, farklı ses modları seçmek gibi özellikler bulunuyor.
Bu kulaklık tam bir fiyat performans ürünü, ilerleyen zamanlarda detaylı anlatım yapacağım, soru ve eleştirilerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz, itinayla cevaplayacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz videoların devamı için lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yeni videolarımda görüşmek üzere, alasmarladık.